Hani X-Large giydik.
Bu çok çok büyük.
İyi tar geldi bana. Ha.
Oldu oldu, yavaş yavaş yavaş.
Söylesene bana da öğretsene taklatmayı. Öğreneyim aşını burada.
Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Kanka misafir geldi.
Oo, beni çağırıyor. Muammer diyor bayıldı diyor.
Günaydın. Saat sekiz. Şimdi bir saat sonra iş var. Bakalım ilk günümüz nasıl geçecek. Dün var ya yatak çok rahatsızdı. Sırtım ağrıdı uyumaktan ya. Dün çok yorulmuşum. on bir saat uyumuşum ya. Şimdi bunları kaldıracağım bak. Kalk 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 yapacağım bunları işte. Şşş. Kalk. Kalk, saat geldi saat. Mbappe. Kalk. yedi numara. Akşam Tayfun donmuş. Klimayı soğuğa açtım gitmiş sıcak yapmış. Ben de diyorum ne sıcak burası.
Sabah bir kalktım. Sabah değil akşamdı, saat ikiyi bir mi ne geçiyordu. Soğuktan büyük ihtimalle kalktım biliyorum. Ulan balkona bir çıktım, balkon yanıyor. Bizim oda morg gibi.
Resmen götüm dondu bilir.
Yaşanacak bir yer değil arkadaşlar. Hele bu çocukla yaşayamazsın.
Niye? Oğlum açtım soğuğa, ben de diyorum niye sıcak ama.
Kanka akşam ben çok üşüdüm. Aldım otuza sıcağı. <laughs> Allah çarpsın sonra mayıştım ya.
Ha güneş doğdu.
Bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
Hani X-Large giydik.
Bu çok çok büyük.
İyi tar geldi bana. Oğlum bana da büyük. Hadi gidelim hadi. Neyse kamerayı almıyorum. Gerisine telefondan devam ederiz. Evet arkadaşlar saat on on bir bölgemizdeyiz. Şu an kadar rahat. Kimse yok. Rüzgar var. Şöyle göstereyim. Tatil gibi. Bir buçuk ay daha buradayız bakalım. Hava rüzgarlı. Biri boğulsa da atlasak bari. Hakkı ne oldu? Yanmışsın. Yemekler güzel mi?
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Yemek güzel değil, nasıl yiyor?
Hiç güzel değil. Allah kahretsin, şuraya bak, hiç güzel değil.
Çok güzel. Baklava ya daha bir kere. Bir tane al, bir tane al, ağzına at. Ben bitirdim hepsini. Çorba çok iyiydi ya. Çorbayı çok beğendim. Acılı.
İşte geliyor özel harekat.
Canımız sıkıldı. TikTok'ta canlı yayın açtık ya.
Ben sadece şaka yaptım ya. Şu hallere bak.
Adam adam ya. Adam yirmi sekiz tane gol attı.
Şu hallere bak. Bak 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 bak.
Aha ban yedim ha.
Canlı yeşil.
Ne yedin ki bir dakika, ne yedin? Hiç küfür müfür etmedin ki. Trend kanka ciddi.
Trend etsene hoca yine oluyor. Abini çek.
Ver bakayım pozumu. Şu an çok iyi değil. Şimdi ben evet. ilk sırt veriyorum böyle.
Gene başladı. Gene başladı. Gene başladı.
Acilen spor yapmam lazım. Acilen.
Ne sporu kardeşim?
Tekleme elli tane değil de otuz tane zorlarım ama.
Hadi yap.
Ha?
Çek otuz tane bir daha sigara ver.
Çek.
<laughs>
Ben bir paket bir paket alacağım sana yarın. Üstüne oturuyorum.
Yok evet hikaye. İyiyiz Nizami bak, kollar arkaya gidecek, yana değil.
Boksa! Tamam hadi. Bir.
yirmi bir, yirmi iki.
Baba alışmam lazım ya.
Kollar arkaya gidecek, yana değil.
Başlıyor.
bir, iki, yavaş.
Yeter. Daha çıkmaz ama.
Çok iyi. Sıra sende. Sen kaç tane
elli tane yaparım.
Görev zamanı geldi. İş başa düştü.
Gel gel kral gel.
Aa, gel gel Mustafa abi gel. altmış bir. altmış bir Trabzon'da bıraktı adam. Trabzonlu zaten.
Sen de
Resmen yapamam.
Geç baba.
Baba yapamam.
Yaparsın benim aslan.
Yapamam baba yapamam.
Bak sana on tane diyor adamlar. Ee, öyle şınav mı var baba? Sen ne askerde var ya seni döverler ha.
Sadece göğsün inecek aşağı ha.
on.
Yeter bak.
otuz yedi şınav.
Ben altmış birde bıraktım. Tek kolda on dört tane.
otuz yedi şınav nizami.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Eee şimdi sen nane yemedin mi?
Bu ne bu deniyor mu bu dangalak mı bu ne bu anlamadım ki ben. Bir şey söylüyor birinde gülüyor birinde garip garip.
O zenci var. Kanka olayım mı onlarla? Ver gideyim çekeyim onlara kanka Allah çarpsın ver. Selamünaleyküm. Çekeyim mi video? Çekeyim mi? Takla takla. Okey.
Bak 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 postlara bak. Triplere bak.
Evet şov yapacaklar şimdi.
Şov yapacak.
Oo. Tayfun yapsana sen de lan.
Ben yapamam kanka.
Perfect bro. Helal. Tayfun sende sıra.
Gelsinler merdiven kapışalım.
Kapıştı abi.
Söylesene bana da öğretsene taklatmayı. Öğreneyim başını burada. Kanka ya, adama yatak koy.
Tamam hadi.
Konuşsana adamlarla.
Nasıl konuşacağım ama?
Nasıl oğlum adamlar? İnanılmaz bir gücüm yok abi şeyim var.
Sen at ben atacağım.
Öğretecek.
Sen at ben atacağım. Bana da öğretsene nasıl atıyorum. Bana öğretsene.
Fatih sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım. Ne söyledin şimdi?
Kardan adam yapabiliyorum.
Teacher. Bu ne? Öğrenci ne demek tam?
Ha. School öğrenci. Nasıl yapacağız? Açacağız ama nasıl yapacağız? Yapsana bir daha.
Ya bak adam izle.
Oğlum kırmayayım bir yerlerimi lan.
Bak oğlum adama bak.
Oğlum nasıl yapacağım onu duyuyor.
Gösterdi ya.
Kim götümü elledi benim? Hangi şeref?
Hakkı. Bak adama bak. Öğretecek sana, yardım edecek sana.
Ya atamazsan oğlum o ne? Sen kamerayı onlara ver, sen yani adam.
Ya sana da öyle sen yapma.
Hayır, adam profesyonel yardımcı olsun.
Ha bak.
Aa ne oldu?
Allah Allah. Ben kırılırım ya.
Lan deneyeceğim
Oğlum vallahi kırılmıyor bak. Esat gel abi dur. Adam sana Ama zıpla ya.
Adam atacak seni oraya.
Adama beraber zıpla.
bir, iki, üç.
Atla.
İyi iyi. <laughs> Ha.
Oldu oldu yavaş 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 yavaş. Bir daha atacağım.
Evet Muhammed sende.
Ver bakayım.
Bak tişörtünü çıkarsan Muhammed. Tişörtünü çıkarsan şaşırsın.
Gel bakayım Mami.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydi.
Ne oldu diye? Öyle kolay olmuyormuş değil mi? Bak. Of. Dayı.
Hadi Hakkı.
Evet, my name is Ronaldo.
Tezgah lan bu.
Kendimi hiç hissetmedim. Sıkıntı yok, yamuk oldu ama olsun.
Oo.
Tayfun at bakayım az az az
Geri mi? Öne atarım da arkaya tamam.
Oo.
Adamlar dayı bu işi yapıyor yapıyor.
Göreceğiz şimdi.
Yapamayacak ki.
Aa. Düz duruyor ama düz.
Tayfun adam nasıl duruyor Tayfun? Sen kendini yamultamıyor musun? Adam ne yapıyor oğlum?
Oğlum adı ne? Merdiveni ne yapmıyor?
Oğlum yapmasına gerek mi var o hareketten sonra o adamın? Brom eyvallah teşekkür ettim. Gel. Şey night gece burada mısınız? Akşam. Buradaysanız biz de damlarız.
Oğlum adamlar yabancı amına.
Oğlum olsun Ha, night.
Night night night. Night here. No bak no. Suyu.
Bir dahaki iş çıkışı yarın.
Ne?
Kan gidelim oraya.
Adam Türkçe konuşuyor hala. Evet bugün de takla atmayı öğrendik. Oo, at kafası. At kafası hani. Taksana taksana.
Allah belanı versin üzerimden ne döktün?
Hep kıskandım o senden.
Kaybolduk desene oğlum bak çıkı çık amına.
Nasıl senin yüzünden ben dedim nereye gidiyoruz?
Nereden benim yüzümden ama? Oğlum gezdiriyorum seni işte daha ne istiyorsun yürüsene.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Çimende güreşelim dedim şuna kadar hadi.
Hadi lan gel.
Az aşağı in.
Of.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden, kimse görmeden.
Evet arkadaşlar bugün menümüzde gofret gofret ısıtıyoruz. Evet acayip bir şey oldu var ya. Uy. Lan eridi içine.
Kanka misafir geldi. Oo, buraya ilk kez gireyim bu arada.
Güzel olmuş mu lan?
Hayır, hayır tekte at ama.
Tekte mi atayım?
Sıcak değil.
Vallahi de.
Oğlum sizin burada
Aa, aa.
Eti bir dolu.
Yo yo kardeşim.
Isıtılmış.
Afiyet olsun. Yok.
Ağzına bak. Ağzına.
Tekte.
Saklıköy nasıl?
Çok kötü amına koyayım.
Eyvallah. Saklıköy'e deneyelim. Uuu elim yandı.
Çıkar, ver, çıkarsan yerim.
Ha. At ağzına. Tekrar
Ah. Gözüm evet. Oğlum ben kıpkırmızı oldum gülerken abi ya. <laughs> Sen böyle
Oğlum şu yere bak ya. Ee, nasıl sileceğiz burayı şimdi biz? Peçete de az kalmış. Ha, ıslak mendil almıştım Allah'tan. Tayfun geliyor.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oğlum ne oldu? Oğlum ne yaptınız? Bu ne oğlum?
Hadi temizle daha yeri.
Ya ne yapacağınız işi ya? Oğlum ne yaptınız? Beni çağırıyor. Muammer diyor bayıldı diyor.
Ha, ya, sen de inandın.
Daha dedim tansiyonu mansiyonu falan düşmüş. Salak bir de öyle öyle dedi ki.
Bu ne küfürdür arkadaş ya.
Geldim bir de burada yer temizliyorum ya. Ha bak belanızı. Git balkondan faraşı getir.
Hakkını temizletti gerçekten.
Tertemiz yaptı gidiyor.
Temizledik. Gitti bakayım.
Kasa eğleniyoruz bugün. Bugün yağmurlu hava. Ne düşünüyorsun bugün için?
Abi hava soğuk.
Ha.
Hadi bak şimdi.
Eyvallah. Evet, bugün yatış. Hava soğuk bayağı ya. Bizim normalde durduğumuz yer burası. Dalgalar vurduğu için buraya kaldırdılar.
Dünya yaşatmadığın dünya. Dünya yaşatmadığın dünya. Her zaman gazapizm.
Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun.
Size gelsin dayı.
Ay. Ay.
Of. Kıvılca beş.
Ben bir şey diyeyim mi yalnız gözlük yakıştı.
Nereden ya?
Çok yakıştı bak şöyle.
Evet arkadaşlar, bugün mesaiye kaldık ama dışarıda acayip yağmur yağıyor. Saat yedi. Acayip ıslandık ya. Şu an arabayı bekliyoruz. Lojmana gideceğiz. Ne oldu lan, ıslandın mı?
Ee, hem de ne?
Geliyor mu araba? Ne oldu?
I like the motor.
Üşüdün herhalde.
I like the motor. I like the motor. Lan manyak mısın oğlum? Buradan eve yürüme gidersen ben var ya. Sana bir head and shoulders verin baba. Eve gidene kadar zaten yıkanayım. Eve gittiğimde de yatar uyurum. Öyle da.
Tamam, suyu da çalalım ya, gel.
Evde su da yok ha.
Damacanayı alalım. Damacanayı alsak bir şey olur mu?
Direkt sebili alalım bence.
Ben Şebili sırtlanırım dayı.
Otelin son günü her şeyi çaldı zaman.
Siz, siz poşete tutun, ben Şebili alır götürürüm buradan.
O, otelin son günü her şeyi çalmıyoruz.
Yapak böyle bir şey.
Araba gelecek de biz eve gideceğiz de.
Kuru sandalye yok mu şurada yemeği yiyip kalkalım beraber.
Tabii ya. Yemeğin içinde ne var?
Lan oğlum adam dün sardığı ekmeği görmedim. Adam böyle ekmek sarmış amına.
Araban geldi lan, ne düşünüyorsun?
Araba geldi baba.
Koş arabaya koş.
Bin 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 bin. Geldim ben de.
Oy, selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Abi bas. Bas bir şunu.
Çok be geldik ya sonunda.
Allah'a emanet. Hadi görüşürüz baba, Allah'a emanet.
Bay bay.
Ciddi misin? Harbiden gidiyor mu?
Harbiden gidiyorum kanka. Gidiyorum da kanka.
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar. Etrafında onun dilinden anlayan kimse kalmadı.
Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Hmm, bulutlardayım. Lakabım Baba Müslüm Gürses.
Evet, beğendim yemeği. Etten çok soğan var. Stoklarımızdan tüketelim biraz. Bir kahve ısmarlayamadım bize.
Efendim?
Bir kahve ısmarlayamadım bize.
Açılmıyor, ne yapayım ben şimdi? Yüzebilecek misiniz? Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ama aramızda kalsın.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben bu havada yüzmeye götürmüyorsunuz ya.
Ya, normaldir.
Hadi ya.
Vallahi ya.
Ciddi misin?
Alışkınız ama.
Ha, siz alışkın mısınız ya? Ben değilim ya.
Kollar üşüdü. <laughs> Evet, yataklı alana giriş yaptık. Şimdi bu suya gireceğiz. Bakalım dalga nasıl?
Of keşke şey alsaydık lan. Gözlük alsaydık. O ne a**ayım, balık mıyız? Nefes alalım. Dalga vuruyor. Öyle oluyor da dayı. Bir grip baktın hayırdır Mehmet? Yanlış düşüncelere yapılma bak.
Evet, soyunmaya başladık.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler.
Bak koşarak atlayamam mı?
Hadi başlıyorum. Bir, iki, üç.
Lan yirmi giderim. Kaybol yerleşir. Kimse görmedi. Kimse görmedi.
Ben kulübe gelirsen tüm sarışınları kaparım. Altında Volkswagen G T. Herkesi getirdim G T. Tertemiz B P. Selamlar Esentepe.
Dayı gel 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 gel. Akıntı mı var? Akıntı mı var? Gel.
Gelemiyorum ama.
Gel artık. Sen ne yaptın? Tamam. Hakkı da geliyor. Haydi geldin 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 geldin. Ey.
Güzel deneyim. Gözlerim on kadar tuzlular.
Yanı, yanıyor değil mi gözlerim? Bakayım. Hayda. Oo. Sen var ya bak soğuk falan bir pamplandın bak.
Ben Mustafa Şoray. Ben Kayu. İki ekmek aldım, eve gidiyorum.
Kuşlar, kuşlar ne olur beni de alın.
Ne yaptın bakayım?
Yapıyorum da müzik ayarlayacağım.
İşte reis böyle ayarlıyor videoları.
Müzik ne koysunuz?
Ne koyacağım?
Çakallar.
Uyumuyorlar ipneler, önce gidip meti bırakın.
Evet Hakkı, bana oradan bir zero ver.
Ne vereyim?
Zero.
Olur abi.
Hakkı'yla mesaiye kaldık bugün. Buz da atıyor içine be.
Afiyet olsun paşam.
Her gelen. Bakalım. Olmamış. Hakkı barcı oldu. Evet. <laughs> Hakkı İngilizce konuşmaya çalışıyor.
Oğlum vallahi çevir şunları.
Oğlum bira istedi galiba.
Oğlum tamam istiyor da.
Save our life.
Ha, life var.
Yeah.
Oo, Hakkı İngilizce öğrenmiş lan. See you tomorrow diyor.
Hacı mekanı kapattık. Millete normal kola mola falan veriyorum da ya bunlar biri istiyor bir de ooo yapıyorlar ya.
Oo, at kafası.
At kafası hani taksana taksana.
Allah belanı versin, üzerimden ne döktü?
Hep kıskandım o senden.
Kaybolduk desene oğlum bak çıkı çık ama.
Nasıl senin yüzünden? Ben dedim nereye gidiyoruz?
Nereden benim yüzümden ama? Oğlum gezdiriyorum seni işte, daha ne istiyorsun, yürüsene.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Çimenle güreşelim mi? Şuraya kadar hadi.
Hadi lan gel.
Az aşağı in.
Of.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden, kimse görmeden.